Beyinde hareketlerin kontrolünü sağlayan özelleşmiş hücre grupları mevcuttur. Bu hücre gruplarından bazılarında hormonal maddelerin eksikliğinden dolayı bazı semptomlar ortaya çıkar, bulgular ortaya çıkar. Özellikle Parkinson hastalığında istirahat halinde olan titreme, hareketlerde yavaşlama, donmalar, kollarda ve bacaklarda olan kasılmalar en sık gözlenen bulgulardır. Klinik olarak Parkinson düşünülen hastalarda öncelikle medikal tedavi tercih edilmelidir. Medikal tedaviye yanıt vermeyen ya da medikal tedaviye bağlı bazı komplikasyonlar gelişen hastalarda da beyin pili tercih edilmesi gereken bir tedavi yöntemidir. Şunu özellikle unutmamak gerekir. Parkinson hastalığında beyin pili, Parkinson hastalığını ortadan kaldıran bir tedavi yöntemi değildir. Parkinson hastalarının özellikle yaşam kalitesini düşüren titreme gibi, donma gibi, kol ve bacaklarda kasılma gibi bulguları ortadan yok eden, ortadan kaldıran bir tedavi yöntemidir.